Dikkatli bir esnaf binadan gelen seslerden şüphelendi ve o sesi takip etti. İki hırsızı suçüstü yakaladı. Onlar kaçtı ama esnaf koşarak peşlerine takıldı ve o anları Show Haber WhatsApp ihbar hattına yolladığı videoyla anlattı.
Gel buraya gel lan! Hırsız! Yakalayın hırsız! Hırsız diyorum! Elini sakın! Yakalayın! Hırsız!
Hırsızları bastı, peşlerini bırakmadı. Birini elinden kaçırsa da diğerini yakaladı.
Dün saat iki sıralarında aşağıdan sesler geldiğini fark ettim binanın girişinden. Aşağı indiğimde iki tane şahsın asansör boşluğundan iki tane valizle birlikte çıktığını fark ettim.
İstanbul Beylikdüzü'ndeki apartmanın deposuna giren iki kişi yanlarındaki valizleri inşaat malzemeleriyle doldurmuştu.
Hemen onlara müdahale ettim. Buradan yaptıklarını sordum. Çantaların kendilerine ait olduklarını söylediler ve gitmeye çalıştılar.
Onlar kaçtı ama Süleyman Köse peşlerindeydi.
Hırsız! Hırsız! Abi hırsız! Hırsız! Hırsızlar!
Ben de peşlerinden koştum. Ee, bayağı bir koşuşturma oldu.
Lan gel! Gel! Ne hırsız lan? Gel!
Birini kıskıvrak yakaladı.
En son artık bir tanesi farklı bir yere gitti. Bir tanesini de esnafların ve polisin sayesinde yakaladık.
Polis şimdi diğer şüpheliyi aramaya başladı.
Yakalayın! Hırsızlar!